Evet, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhanahu ve illa yusebbihu bihamdihi. Salatul havfa girmiştik. Korku namazı.
Melis.
Korku namazı yani savaş namazı. Ee, savaş esnasında zaten korku ihtimali yüksek olduğu için e, bu konuya Arapça ne denmiştir? Salatul havf, yani korku namazı. Korku namazı niye özel bir konu ne yapıldı, ele alındı? Aslında diğer namazlar gibidir. Yani yine aynı ruku, secde aynı şekilde diğer namazlar gibidir. Kendine özgü bazı durumları olduğu için özel bir konu ne yapıldı, edindi.
Melis.
Zaten kendi özgü durumlarını anlatıyoruz. Bu korku namazı Sahih Müslim'de geçtiği üzere kaç şekli vardır? Altı şekli var. Bacuri işte geçtiği on altı şekli var.
En çok on. Sünnet edilmiş üç.
Ama biz burada kaç şeklinde dedik bahsedeceğiz? Üç şeklinden bahsedeceğiz. Üç şeklinden bahsederken birinci şekil oldu mu? Birinci şekil neydi? Düşman kıble tarafında değildi.
Düşman dışında olacak.
Yani diyelim ki biz kıble burdur.
Orada.
Biz buraya doğru, düşman arka, yandan, sağdan, soldan öyle gelecek. Yani kıble tarafından gelmeyecek.
Evet. Evet.
Tabii bizim Müslümanları iki gruba da ayırırsan her grup o Müslümanlarla baş, nedir o kafirlerle ne yapacak, baş edecek düzeyde bir sayımız var.
Baş edecek. Müslüman çok, şey az.
Müslümanların sayısı çok. Yani öyle bir şekilde ki iki gruba ayırırsan o ayırdığın iki gruptan biri onlarla mukaveme edebilir, güç gösterebilir, koruyabilir.
Koruyacak yani. Evet.
Ne dedik? Eğer düşman kıble tarafından değilse e, imam onları kaça ayıracak? İkiye ayıracak.
İkiye.
Bir grupla bir rekat kılacak.
Bir rekatta.
Ayağa imam kalktığında onun arkasındaki o ilk grup imamdan ayrılıp ikinci rekatları ne yapacaklar?
Onlar kendi nefsini tamamlayacak.
Tamamlayacaklar.
Evet.
Tahiyyat, selam, selam verecekler. Hemen nöbet yerine gidecekler.
Onlar diğer ikinci firka gelecek.
Oldum. O ikinci grup gelecek. İmam hala şeydedir, ayaktadır.
Tadır.
İmama ne yapacaklar? Tabi olacaklar. İmamla beraber bir rekat ne yapacak?
Kılacak.
Kılacak. İmamın kaçıncı rekat olacak?
İmam tahiyyat ilk
İkinci. İmam tahiyyatta ne yapınca?
bekleyecek.
Durunca orada imam bekleyecek.
İkinci
O tabi olan o ikinci grup ayağa kalkacak. İkinci rekatlarını tamamlayacaklar. İmama tahiyyatta yetişecekler.
tahiyyat selam verecekler.
Beraber selam verecekler.
Melis.
Anladım inşallah.
Melis.
Heh. Bunu anladık. Bu korku namazının anlatılacak üç şekilden birinci şekliydi.
Birinci şey.
Şimdi kaçıncı şekli bahsedeceğiz?
Melis.
İkinci şekilde. Bu sefer düşman şey tarafında, kıble tarafında. Önümüzde de böyle bir engel yok. Yani bir binanın içinde değiliz.
Değil.
Yani bizi düşmandan e, ayırt edecek, onların gö- gö- görselinden, görmelerinden ayırt edecek bir engel de tepe de yok, işte bir bina da yok.
Ayırt edin. Yoktu.
Yani biz böyle açık alanda namaz kılıyoruz, oldu mu? Düşman da şey tarafından gelebilir. Kıble, kıble tarafı. E biz zaten namaz kıldığımızda kıble doğru namaz kılmıyoruz oğlum. E kıble doğru namaz kıldık. Bu sefer düşmanın gelme ihtimali kıble tarafında. Arada böyle bir bina da yok. Bizi onlardan engelleyecek bir bina, bir dağ, bir tepe de nedir yok. Yani Düşman gelirse yani bizi şey yapacak böyle görecek. Gel. Hedef tahtası olacağız. Engel diye bir şey yok. O zaman ne yapılacak? Oldu inşallah. İmam yine onları kaç gruba ayıracak? İki gruba ayıracak. Öyle bir şekilde ki her grup yine tek başına onlarla ne yapacak? Mücadele edecek şekilde en az iki grup, üç grup da yapabilir, dört grup yapabilir. Diyelim ki iki grup yapsın.
Ne kadar varsa.
Oldu inşallah. Tamam kardeşim. İşte sayıya göre. Kıble tarafında değil mi bu sefer?
Böylesi.
Eh, İmam iki grupla beraber niyet getirecek. Yani aynı anda iki grup ona tabi olacak. Diğer surette iki gruptan biri tabi oluyordu, biri nöbet yerindeydi.
Bir tabi olacak. Nöbet tutuyordu.
Şu an ise ikisi aynı anda tabi olacak.
Böylesi.
Ee, beraber Fatiha'mızı okuyacağız iki grupla. De okuyunca da de kıble tarafından namaz kılıyoruz ya.
Göz olarak.
De düşmanın gelme ihtimali şeydendir kıblede. Yani görsel olarak gelip gelmediklerini görebiliriz. Ama diğer surette kıble tarafında değildiler.
Göremiyorsun.
Arkada.
Göremiyordu. Onun için bir grup ne
Böylesi.
Nöbet tutması gerekir.
yapması gerekiyordu? Nöbet tutması gerekiyordu. Şu an nöbet tutmaya gerek yok. Çünkü zaten geleceği yer kıble tarafıdır. E zaten namazdayken de görsel olarak gelip gelmediğini görebiliriz.
Görüyor. Böylesi.
Değil mi? İki grup beraber niyet getirecek. Fatiha beraber. Ruku beraber. Rukudayken de tam eğilmediğin için düşman geliyor mu gelmiyor mu göz ucuyla göre görebilirsin değil mi?
Biliyorsun.
Çünkü tam eğilmemişsin.
Böylesi.
Öyle görebilirsin. Geldi mi gelmedi mi? Semiallahu limen hamide.
Görürsün.
Yine görürsün.
Rahat görür.
Oldu mu? Şeye gideceği zaman, secdeye ne yapacağı zaman, gideceği zaman bir grup gidecek.
Gideceği zaman bir grup.
Çünkü alın yerdeyken artık gelip gelmediğini görme imkanı yok.
Görmeyiz.
Değil mi?
Böylesi.
Heh. Ne kadar yapsan da yok böyle gelecek. Bu diyor böyle baksın. Oldu mu inşallah? Nasıl bakacak? Gelemez oldu mu inşallah? Ne bir göz, ne gözmüş bu oldu mu? Semiallahu limen hamide'de bir grup kalacak. Bir grup onunla beraber secdeye ne yapacak?
Secdeye.
Gide, gidecek. Oldu mu?
Şeyin önemi yok değil mi silah?
Ee, secdeye gitti, kalktı, o grup gidecek. İlk rekat mı kılıyoruz? İlk rekat.
İlk rekat.
İmam ne yaptı? Ayağa kalktı. O ilk onunla beraber secdeye giden grup, o da ne yaptı? Ayağa kalktı. İkinci grup bu sefer bunlar şeydeyken, ayak ayaktayken secdeye gidecek, gidecek, yukarıda imam
Tayken
Orada
yetişecek. Bu birinci rekat.
ben.
İkinci rekat keza, keza, keza i'tidala geldi.
aynen
Ama bu sefer ikinci e, rekatta ayağa kalkmak yok, tahiyyatta durma var değil mi?
Ben.
O da orada bekleyecek.
E, i'tidalda yine bir grup bekleyecek, diğer grup secdeye gidecek. Bitti tahiyyat. A, o tahiyyattayken a, o grup e, secdeye gidecek, tahiyyata yetişecek.
Bekleyecek. Böyle.
Beraber selam verecekler.
Ben.
Anladım.
Anladınız mı inşallah?
Böyle.
Ah, bu da salatul havfun ikinci şekli.
Bayağı sonra.
Bu ikinci şekilde düşmanın gelme ihtimali şey tarafındadır. Kıble tarafında. Bir de arada da bir bir engel de yok. Ha, böyle bir bina da yok.
Göz göze.
E, göz göze. Yani öyle düşman gelirse hedef tahtası oluyor yani görünüyor yani.
Böylesi.
Ha, işte bu şekilde kılınır. Anlaşıldı mı inşallah?
Böylesi.
Hadi okuyalım. İbare üzerinde okuyalım.
Ve thani, biz dedik kaç şekil var? Üç şekil var. Yani ve derbu thani, kaçıncı şekil?
İkinci yaptı.
İkinci şekil. Üç şekilden dedik bahsedecek. En yekune olacak. Kim? Huve ey adu. En yekune damiri huvedir şeye gidiyor, düşmana gidiyor.
O düşman.
En yekune o düşman olacak fi cihetil kıbleti. Hangi tarafta olacaksa kıble tarafında olacak.
Kıble yönünde.
Yani düşmanın gelme ihtimali şey tarafındadır. Kıble tarafındadır.
Yönünde.
Diğer değil ha.
Böyle selam.
Fi mekan öyle bir yerde ki la yesturuhum onları nedir örtmüyor? Yani onları örtmüyor. En a'yunul muslimine Müslümanların gözlerinden şeyun bir şey ne yapmıyordur?
O düşmanı.
Örtmüyordur.
Böyle selam.
Lan oğlum yani böyle bir bina mine yok ha. Biz namazdayken geldiklerini ehe.
Önü açık selam.
Yani biz namazdayken nedir yani örneğin bir engel yok. Yani onların kıble tarafından geldiğini şey yapabiliriz yani göre.
Biliriz.
Evet.
göre. Onun için namazdayken bir grubumuz ayakta kalacak ki bakacak geliyor mu?
Gelmiyor.
Gelmiyor. Yani onları bizim gözümüzden engelleyecek bir perde, bir engel de yok.
Yok.
Yani gelme ihtimali bakarak geliyor mu gelmiyor mu öğrenebiliyoruz yani. Tamam kardeşim.
Böyle selam.
Yani bir bina içinde değiliz. Yani böyle gelseler gözle namazdayken gözle onların geldiğini görebiliriz ha. O amaçla. Onu inşallah. Ve fil muslimine şeylerde de Müslümanlarda da kesretun bir şey var. Çokluk var. Öyle bir çokluk ki iki gruba diyelim ki ayırdığında oldu mu bir grup mukaveme edebilecek o şekilde.
Bilir. Böyle selam.
Tehtemilu ihtimal ediyor o çokluk teferruka. Müslümanların iki üç gruba ne yapılmasını, ayrılmasını ihtimal ediyor.
Elmas.
Yani o kadar kişidir ki çoktur ki e, onları gruplara ne yapabiliyorsun?
Çoktur.
Ayıra iki, ikiden fazla gruplara ayırt edebiliyorsun.
Biliyorsun.
Öyle bir çokluk var ki tehtemilu ihtimal ediyor teferruka. Müslümanlar ne yapar? Fırkalaşmalar yani grup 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 yapmaya ihtimal ediyor.
Evet.
Böyle selam.
E ne yapacak? Feyassufuhum onları safa dizecek. El imamu imam saffeyni kaç safa?
İki safa.
Diyecek ki iki saf olun ey grup iki saf olun diyecek ey Müslümanlar. Mesela no iki grup dediğimiz yani kaç, örnek üç de
Üç de olabilir.
Hatta kaç oluyor?
olabilir. Yani artık çoksa üç, dört o şekilde gidecek yani olur.
Böyle selam.
Evet.
Ve yuhrimu tekbir ihram getirecek bihim onlarla iki grupla beraber ha. Tekbir ihram getirecek cemiyen tüm ha. Bir grup bir grup değil ha.
Böyle.
İlk surette hatırlıyorsunuz. Bir grupla kılıyordu, diğer grup nöbetteydi.
Böyle. Evet.
Yok bu anda iki grupla beraber tekbir ihram, ihram Allahu Ekber getirecek. Feyzemeki secedel imamu. İmam neye giderse? Secde giderse.
Secdeye.
Fir rekatül ula.
Birinci rekatta
Birinci rekatta secde giderse. Secde, secde, secde eder. Ma'u imamla beraber secde eder. Ahadus saffeyni. O iki saftan biri secde eder.
iki saftan biri.
Secdeteyni. Kaç secde?
İki secde.
O da demek ki Fatiha'da iki grup aynıdır. Rükû'da aynıdır.
Aynı.
Niye? Çünkü bu şekilde görülebiliyor gelip gelmediği.
Böyle selam.
İ'tidalda aynıdır.
Aynı.
Secdeye gideceği zaman baş yerdedir ya, gelip gelmiyor gözle göremediğimiz için bir grup gidecek, bir grup ne yapmayacak?
Gitmeyecek.
Gitmeyecek. O bir grup iki secdeyi yaptıktan sonra imam ayağa kalktığında o diğer grup secdeye gidecek.
Böyle selam.
Oldu inşallah. Tamam.
Ve vakafe durur es-saful aharu. Diğer saf durur. Yahrusuhum. O Müslümanları düşmanlardan koruyor olarak ne yapar?
Korur.
Dur, dururdur.
Mesela
Yani koruma amaçlı onları koruyor olarak dururdur. Feyzemeki rafa'a kaldırsa el imam imam re'sehu başını ne yapsa?
kaldırsa,
Başını kaldırsa yani secdeden ne yapsa?
kalksa,
Kalksa. Secedû o diğer grup ne yapar? Secde eder.
secde ederler.
Ve lahikahu ve lahikahu oldu mu?
Ve lahiku mesela.
Lahikuhu oldu mu? Lahika lahika lahikuhu. O imama ne yaparlar?
Yetişirler.
Yetişirler. Oldu mu? Ve yeteşehhedu teşehhüd eder el imamu imam bir saffeyni. İki safla. İkinci rekatı şeklinde biliyorsunuz.
Böyle. Böyle.
İ'tidala geldik ikinci rekatta. Bir grup yine secdeye gitti. Secdeler bitti. E, kalkmayacak oğlum, namaz bitti. Tahiyyatı oturunca ikinci grup iki secde yapıp tahiyyatı ona yetişecek. Oldu inşallah.
Böyle sıra.
Ve yeteşehhedul imamu imam teşehhüd tahiyyat okuyacak bir safeyni. İki safla ve yusellimu selam verecek bihim.
Onlarla selam verir.
Yani iki grupla. O zaman birinci şekilde farkı nedir? Burada aynı anda iki grupla namaza başlıyor.
Anda başlıyor.
Ama diğerinde bir grup vardı, bir grup yoktu.
Diğeri bir grup olarak bir cemaat.
Oldu mu inşallah?
Belki.
Anladınız. Heh. Bu da Salat-ı Havf'ın ikinci şeklidir. Ve hazi bu salat-ı selam. Peygamber Efendimizin kıldığı namazdır. Bir Usfan. Usfan. Usfan denilen o zaman savaştaymış. Usfan denilen e, yerde kıldığı namaz.
Böyle sıra.
Diğeri nerede kıldığı?
Zat-ı Rika.
Zat-ı Rika. Aferin abi sen o yönde seni övüyorum. Oldu mu inşallah? Tamam arkadaş. Usfan denilen yerde demek ki savaş orada cereyan etmiş. Orada kıldığı namazdır. Bu şekilde kılmış Peygamber Efendimiz. Ve yebu Usfan kariyetun bir köydür.
Bir köydü.
Fi tarikil haccil Mısriyi. Mısırlı haccının yolundaki bir yoldur. Yani Mısırlı bir hacı şeye gittiğinde, hacca
Tabii.
Bitirde.
gittiğinde illa o Usfan memleketinden geçiyor.
Böyle sıra.
Beynaha oldu mu inşallah? Tamam kardeşim.
O Mısır yoluyla.
Yani o köy arasında ve beyne Mekke'de bir de Mekke arasında merhaletani.
Böyle sıra.
İki merhale var.
Böyle.
Oldu mu inşallah? Kaç merhale?
İki İki,
He? İki merhale var artık. E, seksen kilometre midir bilmiyorum artık iki merhale. Yani ama böyle iki kilometre de değil ha. Yani böyle seksen kilometre gibi bir şey var diyelim ha.
iki konaklama yeri.
İki konaklama yeri. Çeviride öyle yapıyorlar.
Evet.
Yani ama Türkçe'ye de iki kilometre kadar değil. Yani bayağı var abi. seksen kilometrelik bir yer olması gerekiyor. Tamam kardeşim? Tamam. Çünkü kasır namazına kıyasen kasır namazında da bu merhaletin tabiri geçiyordu. E kasırda kaç kilometreydi?
seksen.
Bu da ona kıyasen demek böyle bir var yani. Tamam. Demek ki Usfan e, Mısırlı hacının Mekke'ye giderken oldu mu oradan geçtiği bir köydür.
Yolu. Böyle sıra.
O köyle e, Mekke arasında kaç merhale var?
İki merhale.
İki merhale var. Ne? Sümmiyet bizalike. Sümmiyet isimlendirildi. O köy bizalike bu Usfan'la ne yapıldı? İsimlendirildi.
Lendirildi.
Bırak. Niye o köye Usfan denildi? Acayip bir köymüş. Yağmur çok yağdığında sel orayı mahvediyormuş.
Heh. Yani şeyin ya yapı olarak e, yapı olarak yağmur yağdığında e, o köyü
Yağmura kapanan yeri.
Demek ki biraz derin bir köymüş hocam.
mahvediyormuş ha. Demek ya güzel, Allah razı olsun. Demek böyle biraz şeymiş yani, böyle vadi gibi bir köymüş. Yağmur yağdığında onu içine alıyormuş.
Bale.
Tamam. Onun için o köy bununla meşhur olunca o köyün ismini şey koymuşlar. Usfan. Usfan böyle işte yağmurun yığıldığı yer anlamında yani. Zaten söylüyor.
Bale.
Sumiyet bizalike bu köy şeyle ismi, Usfan'la ismi de li asfi suyuli, seller oldu inşallah. Şey yaptığı için, biriktiği için oldu inşallah.
Mesela.
Tamam mı? Toplandığı için, yöneldiği için, artık Türkçe hangi kelimeyi buluyorsanız. Fiha o köyde.
Mesela.
Böylesi.
Böyle bir yapısı varmış. Şu anda da Türkiye'de böyle bazı yerler var. Yani yapı olarak e, yağmur yağdığında hemen şey oluyor orada. Sel oluyor.
Nasıl?
Orası da civar köylere göre böyle bir yapıya sahipmiş diye Araplar yapıştırmışlar, ismini şey koymuşlar. Osman koymuşlar. Tamam mı?
Mesela.
Heh. Salatul Havf'ın iki şeklini okudu. Şimdi üçüncü şekli. Bu sefer düşman kıbleden değil, kıbleden gelir öyle değil ha. Düşman basmış ya da her an basıyor artık, yani atış. Ha böyle artık.
Başlıyor.
Yani artık korkunun en üst seviyesi.
Başlıyoruz.
Diğer iki şekilde yani korku var ama böyle en üst seviyede değil.
Daha başlıyor.
Yani basarlar mı?
Maalesef.
Basmazlar.
Baslar. Yani ama savaş durumundayız. Bugün onun için nöbet tutuyor ve onun için namazdayken gözetiyoruz gelecekler mi? Yani bu sefer eğer artık gelmişler ah oldu inşallah.
İç. Ecel kapımıza
Korkunun en üst seviyesi.
Yani artık görünüyor ah gelmişler ah.
gel. Ecel kapımıza dayandı.
Yani ha, korkunun en üst seviyesi, yani artık savaş korkusunun en üst seviyesi. Değil mi arkadaşım? Ne olacak? Orada ne şekil kılınacak? Ve salis üçüncü şekil. En yekune olacak. Oldu inşallah. Fi şiddetil hafi. Korkunun oldu inşallah.
En, en şiddet.
En şiddet. Oldu mu?
Mesela.
Yani o bu sefer e, en, en, en şiddetli durumda olacak. En yekune demiş fi'luhumus salate. Damiri şeye götürmüş. Fi'luhumus salate. Bacı yani şeyi yapmaları, bu namazı yapmaları şeyde olacak. Korkunun en şiddet durumunda olacak. Tamam arkadaş?
Mesela.
Ve iltihamul harbi, savaşın kızıştığı. Yani artık savaş olmuş ha.
Kaynamış.
Kızışmış.
Ha öyle kızışmış. Yani artık bazıları içe dalmış, bazıları ola gul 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 orada geliyorlar ha. Böyle artık yani. Sesler artık yükseliyor. Düşman hata oldu.
Allah Allah Allah.
Allah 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 oldu gibi. İltihamul harp yani şeyden kinayettir. Yani savaş yapmış, kızışmış. Arapça çok acı bir şeydir ya.
Lügat.
İltiham lahmden geliyor. Lahm ne demektir?
Et.
Et.
Etin, etin çok kızarması.
Et. <laughs> Öyle değil.
<laughs>
<laughs> Münasebet yaptı da öyle güzel münasebet. Arapça güzel ama böyle bozmayalım. Oldu mu inşallah? İltiham yani harbin kızıştığı. Ama bu iltiham lahm kelimesine giriyor. Lahm ettir. Yani o kadar o kadar ki oldu mu işte savaş kızışmış ki yani artık vücut vücuda değiyor ha.
Et et.
Et
Lahm lahame diyor ha oğlum. Yani belki bazen senin sırtın şeye değmiş ha.
Ete. Manın
Düşmanının vücuduna değmiş öyle. O, o kim kime çarptığı belli. Lahm, et, deri o anda birbirine. La ama hiç mi film izlemiyorsun? Bana öyle bir şekilde bakıyorsunuz sanki hiç film izlememişsiniz.
valla bu
Oğlum böyle birbirlerine giriyorlar. O ona çarpıyor, ona çarpıyor.
Kuruluş Osman'a.
Eh, Kuruluş Osman diyelim, oldu inşallah. E, onun gibi birbirlerine giriyor. İşte orada lahm, etler, vücutlar birbirine değdiği için Araplar bu mantıkla demişler iltihamul harp. Yani savaşı ne yaptı? Kızıştı. O kadar ki kızışmış ki yani artık vücut vücuda değiyor.
Bəli.
Oldu mu? Birbirlerine değiyorlar. Oldu mu inşallah? Tamam. Arapça ilginçtir lan. Ve huve bu iltihamul harp kinayetun şeydir.
Kinayedir.
Kinayettir. Yani bunu demek istiyor. Kinaye demek yani e, dimden bunu söylemek istiyor.
Bəli.
An şiddetil ihtilati. Yani aşırı karışmış. Yani, beynel kavmi. O grup, o savaşan gruplar aşırı karışmış yani.
Bəli.
Bihayth öyle bir şekilde ki yeltesiku yapışıyor <laughs> lahmu ba'dihim. Bazılarının eti, vücudu, eli, ayağı, başı e, yapışıyor. Bir ba'dır. Bazısına ne yapıyor? Yapışıyor. O şekilde lahm kelimesi. E şimdi e bizimkiler imkan var mı savaş terk etmeye?
Yok.
Yok.
Dur iki dakika bekleyeyim namazımı kılayım sonra geleyim.
Öyle olmuyor oğlum, sana düşman basmış. <laughs> Doğru.
Düşman ne anlar senin kıldığın namazdan?
<coughs> Ata binmişse ya bir bekleyin, bir inak bir namaz kılak da öyle de. Yani ata binmişse öyle edecek.
Sonra savaşırız.
Şeye, kıbleye yönelme imkanı var mı yok mu?
Yok selam.
Yok. E namaz dedin mi? O böyle kıble mi bile.
Kıbleye yönelik.
E şu an yok. Düşman artık ses geliyor. Söylüyor. فَلَا يَتَمَكَّنُونَ Yani mümkün, onlara imkan olmuyor. Min terkil kitali. Şeyi terk etmeyi.
O savaş.
Savaş bastı yani, düşman geldi. Bizimkilerin imkanı yok artık savaş terk etmeye. Ha bir bekleyin bir namaz kılak sonra savaşak. Öyle de diyemiyorlar. وَلَا يَقْدِرُونَ Güçler de yetmiyorlar. عَلَى النُّزُولِ İnme. İnşaat kânû iseler rükbânen.
Binicilerse.
Artık düşman geliyor, sen de Müslüman olarak bir ata binmişsin, sen de e bekle bir dur bir namaz kılayım atında yine öyle de olmuyor.
Atı üzerinde savaş. Böyle selam.
وَلَا عَلَى الْاِنْحِرَافِ Şeye yönelme.
Kıbleye yönelmem.
Kıble o da mümkün değil. Oldu inşallah.
At üzerinde savaş.
Düşman oradan geliyor. Öyle de savaşamazsın. Değil mi?
İnhiraf neymiş ya?
Kıbleyi bayrağı biliyor musun?
İnhiraf yani meyl. Meyl ilel kıble.
Hı.
E, inhiraf anla kullanılırsa anla kullanılırsa yüzünü oradan çeviriyorsun.
Böyle selam.
Biz eğilme yazmıştır o.
He?
Eğilme.
Eğilme? Meyl meyl.
Eğilme yüz.
İnharafe ileyhi yani male ileyhi. Yani eh, yani inharafe ilel kıbleti ne demek yani?
Ona yöneldi selam.
Şeye yönelme.
Kıbleye yöneldi.
İla ile bu da. İnharafe anil kıbleti Eh, kıbleden yönünü çevirdi.
Hı.
Yani Arapça acayiptir. Bir kelime ilayla kullansan kıbleye yöneliyorsun.
Düz. Evet.
Anla kullanırsan bu sefer yürüyorsun.
Bu sefer kıbleden çekiyor.
Bu ilayledir yani. Yani bizimkilerin şeyi yok, gücü yok. İnharafe ilel kıbleti. Şeye.
Kıbleye yöneltmeye.
Kıble.
E, kıbleye yönelmeye de gücü yok. Oldu mu?
Evet.
E, kıble buradadır, düşman buradadır. E, böyle savaşacak. E, öyle savaş olabilir mi?
Olmaz tabii.
E, o da yürüyor. İnşallah kanu iseler muşaten. Yani e, yürüyen.
Yürüyen.
Ata bine de, de yürüyenken de işte kıbleye de güçleri yok. Böyle savaşamaz kıble.
Evet.
E ne yapacak? Oldu inşallah. Herkes ama olduğu şekilde namaz kılacak.
Allah.
Heh.
Yani böyle zihin ediyor, rükû bu şeyde, secde.
Biraz işaret verecek örneğin. Oldu mu inşallah? Ha? Ha işte bu rükûtur, ha işte ha bu secdedir.
Cemaat falan yoksa.
Diyor cemaatle de kılınabilir.
Eğer düşmanın
Diyor cemaatle de kılabilir, tek de kılabilir. Cemaatle kılırsa imam nerededir? Ee, sen imamın önündesin. İmamın önünde değil misin?
Arkasına.
Kıbleye yöneliyorsun, kıbleye yönelmiyorsun.
Her türlü
Her türlü oluyor. Yani bu şekilde her türlü oluyor.
düşman yere düşmüşse hem öldürüp hem
Bence, bence o esnada şey daha iyidir aslında.
He?
secdeye gitsin.
Ne?
Düşman düşmüşse yere hem öldürüp hem secdeye gitsin.
İblis dedi.
Yani acayip he, öldür secde gibi. Çok güzel.
O anda öyle şey daha iyidir.
Tabii ki yani bu yani artık kılınmasa yani vakit ne yapacak?
geçecek.
Çıkacak. Ee, Allah'ın huzuruna namazsız e, gitmeme
Gitme.
Abdest
oldu mu?
Farziyeti üstüne kaldırılır.
yoksa da fark etmiyor değil mi?
He?
Mesela abdesti
Abdestsiz olmuyor.
Abdestsiz olmuyor, o kadar değil.
abdest olmasa kazaya kalır.
O, o kadar musamaha abdestsiz olmuyor. O kadar değil. Oldu mu inşallah? Yani bu durumda namaz olayında biraz musamaha var.
Teyemmüm varsa
Abdestli olacak.
ya mesela su alamazım iki dakika teyemmüm alsa olur.
Teyemmüm. Aferin bak oğlum. Oldu mu? Aramıza yeni girdi ama düşünüyor yani. Teyemmüm var, toprak var yani.
Savaşta kılıcı nasıl Kılıcı bir saniye bırakamıyorsun.
Tamam ama toprakta, savaşta toprak da mı yok oğlum? Nerede savaşıyorlar? Tamam kardeş, bu daha iyidir. Yani abdest ille teyemmüm alınabilir yani. Onun şeyi yok. Öyle bir şekilde alınacak.
O zaman kılıcını bırakacak o zaman.
He?
Kılıcını bıraktı aslında gün bir tane geçirecek o zaman.
Savaşta ne yapacak? Ne yapacak?
Yok da
<laughs> O da var, o da şimdi.
Sırası diyorsun o kadar ki karışmış ette birbirine çarpıyor.
Sen ben...
Nasıl temiz
Sen bir adam sen ölse götürüyor.
Tamam işte.
Temiz olmaz.
Ha önceden hazırlığını yapacak oğlum işte. Ne olacak?
Düşmanıyla sırt sırta teyemmüm yapar.
Ey Allah.
Sen de bunu...
Oğlum bu bir, ben her zaman söylüyorum. Lan oğlum biz bilgi okuyoruz lan. Oğlum yani bilgi
Böyle şey olmuyor.
Şimdi nasıl?
yani.
Şimdi iki yüz metre, yüz kilometre savaşıyor.
Yani yarın bir gün bir sınava girirseniz böyle bir namaz var mı yok mu?
Var.
Var. Yani artık başımıza gelir mi? Tatbik ediliyor mu? Edilmiyor. Bu zamanda salatul havfın üç şekli uygulanır mı?
Uygulanmaz.
Yani bu şekilde yok.
Uygulanmaz.
Öyle diyelim ki imam iki gruba ayırıyor. Bu zamanda savaş olursa düşman basacak, kıbleden gelecek, gelmeyecek, şu bu bu.
Uygulanmaz.
Bu zamanda Peygamber Efendimiz zamanı, zamanda Peygamber Efendimizin arkasından iki grup şey kılmak istiyordu.
Namaz.
Eh, oldu mu? Ee, iki grup Peygamber Efendimiz arkasından namaz kılmak istiyor. Onun için kıbleden taraf olmadığını onlar kaç gruba ayırıyordu? İki. Kıble tarafında oldu yine onlar kaç gruba ayırıyor? İki gruba ayırıyor. Çünkü iki grup. Bu zamanda eğer savaş Olsa, anladın mı?
Herkes alacak çıkıyor.
Heh. Savaş ne yapsa? Olsa. Kaç imam yaparsın? İki imam yaparsın. Üç, e, dört yaparsın.
Şey yaparsın.
Ya da imamsız.
E, eh, ya da imamsız oldu mu? E, yani çünkü peygamber dönemi gibi değil. Ha. E, hadi gidin on kişi gidin bu imamla şey kılın, namaz kılın. Gelsin diğeri, gelsin diğeri. Bu ama olmuş mu zamanında?
Olmuş.
Olmuş. Peygamber zamanında olmuş. Ve bu tür namazlar dine girmiş mi girmemiş mi? Girmiş. Biz bilgi olarak okuyoruz.
Yani bu hulasası o zaman yani bu halde bile namazı ne kadar
Ee, yani aa, bu da çok güzel. Yani bu halde bile yani şey yapılmış. Yani namaz ne yapılmış?
namaz kılınır.
Kılınmış. Artık oldu mu?
Böylesi.
Ha içte şey diyor, diyor ses çıkarmasın ha.
Böylesi.
Oldu mu inşallah? Şey çıkarmasın.
Ses.
Anlamsız ses ne yaparsa çıkarırsa namazı bozuluyormuş. Anlamsız.
Evet.
Ya böyle savaşta öyle bağırıyorlar ya.
Böylesi.
Eğer namazdaysa o onu yapmayacak.
Haydır Allah.
Anlamsız. Ama örneğin diyelim ki arkadaşına birisi gelip uğrayacak, ona bağırıp şey, ona bir şey ikaz edebilir.
Allahu Ekber.
Ama anlamsız böyle aşka geldi. O tür sesler o anki namazı bozuyor. Anladınız?
Hı.
Böyle. Oldu mu?
Evet.
Evet.
Uyanma niyetiyle konuşacak da zikri söyleyecek. Mesela Subhanallah.
Yani bu ne yapsa dahi şey olmuyor. En güzeli zikirle ikaz etmektir. Tamam arkadaşım?
Evet.
Olmuyorsa bizzat ikaz edecek. Feyusalli, namaz kılır kullu minel kavmi. <coughs> O Müslüman kavimden her biri ne yapar? Namaz kılır. Keyfe emkenehu.
Nasıl?
Mesela.
Nasıl ona mümkünse.
Right.
Racilen, racilen maşiyen.
Eyvallah.
Yürüyerek.
Yürüyerek. Bak Arapça yine racilen. Racilen kimden geliyor? Ricil.
Önce.
Ayak yani. Yani bu olayda ayak devrede.
Böylesi.
Yine yani o da yürüyerek.
Yürüyerek.
Oldu şuna. Evet rakibe binerek.
Binerek.
Mustakbilel kıbleti kıbleye yönelerek ve gayre mustakbilin laha kıbleye yönelmeyerek bir şekilde ne şekil mümkün.
Kıbleye yönelerek. Kıbleye yönelmeyerek.
Yine namaz kılır.
Mümkünse.
Ve yu'zerune özür sahibi sayılırlar. Mazur görülürler fil a'mal kesireti.
Böylesi.
Çok amel nedir? Çok harekette mazur görürler fi salati şeyde.
Üç hareketten fazla namazda.
Kederabatun mutavaliyet.
Peş peşe
Ard arda darbeler gibi.
Mesela.
Değil normalde savaş olmasa kaç hareket? Üç. Üç hareket yaptıysan namaz ne yapıyordur?
Bozuluyor.
Bozuluyor. Yok, kılıç sallayacaksın. Ard arda ona kılıç sallıyor, ona kılıç. Bu olayda bu aşırı hareket yapma normalde namazı bozuyor.
Özürlü.
Ama bu tür namazda Müslümanlar mazur görülüyorlar.
Buna açık.
Özür kabul ediliyor. Namazları bunda bozuyor. Ama işte diyor ses çıkarmaz. Oldu mu inşallah? İşte çok ilginç bir şey diyor. Diyor ses çıkarmaz. Yani bak bütün hareket bir de şey diyordu, illeti diyordu. E, ilginç diyor aslında sessizlik daha çok heybet veriyor.
Haydır Allah.
He?
İçeride öyle diyor oğlum. Diyor daha şeyli görünüyor.
Evet.
Heybetli görünüyor. Ee, e öyle öyle de. Liyenne sakite ehyeb. Oldu mu inşallah? Daha da böyle heybetli. Ehyeb.
Korkutuyor insan.
Daha böyle heybetli. Şu anda da galiba gündelikte örneğin birisi çok böyle ses çıkarıyorsa ee, güçlü müdür? Yoksa böyle bir kavga esnasında karşı taraf çok bağırıyor, sen şey yapıyorsun. Duruyorsun. Tam geldiğinde şap bir tane vuruyorsun.
Hadi hocam bir havlayan köpek ısırır.
Ee, gibi. Senin de sözler çok acayiptir ha. Oldu mu canım? Daha sakin. Şu anda da yani öyle savaş esnası belki Nurhan dediği gibi insan biraz bağırsa da heyecanlı oluyor. Ama böyle dövüş esnasında böyle şey kalan su, sessiz kalan daha böyle güçlü.
Sessiz kalan da
Karşı taraf bırakın beni bırakın bırakıyorlar, şap bir tane yürü yine düşüyor onu ya.
Bırakın küçük enişteyi.
Ee, o diğeri de zaten kendine ne yapıyor? Güveniyor. Ee, ses ne yapmıyor? Çıkarmıyor. Böyle heybetli görünüyor. Zaten uzaktan da baktığında diyorsun ki bu bunu döver ya. Çünkü biliyor ki neye ses çıkarıyor. İşte öyle söylemiştir.
Mesela.
Allah şükür olsun bu salat havf da ne yaptı bitti. Yarınki dersler, bundan sonraki dersler de önemlidir. Ee, İpek, altın, gümüş onlardan bahsedeceğiz Allah'ın izniyle. Allah muhafaza kardeşler.